Bir soruyla başlayayım. İslam ülkelerinde neden acı var, neden gözyaşı var? Bu soruyu aklı baliğ olan herkesin kendi vicdanında sorgulaması lazım. Aslında bilimde çığır açan İslam dünyası, sosyolojiden tutun matematiğe kadar, tıptan tutun uzay bilimlerine kadar. İslam dünyasının İslamiyet'ten hemen sonra gerçekleştirdiği bilimdeki olağanüstü gelişmeler Orta Çağ'da Rönesans'ın başlamasına yol açtı. Bilimde ve teknolojide bu kadar ileri adımlar atan İslam dünyası yirmi birinci yüzyılda neden geride? Bunu sorgulamamız lazım. Hepimizin. Kaldı ki Yüce Yaradan Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, aklınızı kullanmıyor musunuz? Aklı kullanmanın yolu aslında Yüce Yaradan'ın mucizelerini keşfetmektir. Bize sunduğu nimetleri keşfetmektir.